Daha önceki videomuzda yeni klasörler ve onlara alt klasörler eklemiştik. Şimdi bu klasörlerin içine nasıl mail atarız onu göreceğiz. Burada gelen kutusundayız şu an. Ebru'ya tıklıyorum ve yeniye tıklıyorum. Alt klasörleri görüyorsunuz. Maili atmanın iki yolu var. Bir tanesi, örneğin bir tane mailin üstüne geliyoruz ilk önce. Burada tutuyoruz. İmlecimiz değişti görüyorsunuz. Yukarı doğru sürüklüyoruz bakın. Geldim, bıraktığımda mail buradan kayboldu. Tekrar dosyaya geliyorum ve maili burada görüyorsunuz. Aynı şekilde burada bunu da seçiyorum. Sürüklüyorum ve mailin içerisine atıyorum. Ve iki tane mailimiz oluştu burada. Yine şu gelen kutusunda yeni bir tane e-posta yazıyorum. Gönder dedim. Şimdi yeni bir posta gelecek. Buraya mail gelecek. Gönder al yapalım. Şu an gönder alı tamamlıyor. Ve burada yeni bir posta olduğunu görüyorsunuz. Bunu da tıklıyorum üstüne ve sürüklüyorum. Ve gördüğünüz gibi direkt buraya geldi. Ya da yine bu alt klasörlerinden bir tanesine de ekleyebiliriz. Çoklu ekleme de yapabiliriz. Bunu yapmak için tıklıyorum bir tanesine. Klavyenizden kontrol tuşuna basılı tutuyorsunuz ve seçiyorsunuz. İstediğiniz kadar seçebilirsiniz. Yine üstüne geliyorum, sürüklüyorum ve hepsini buraya attım gördüğünüz gibi. Tekrar gelen kutusuna döndüm. Buraya da şu adı değiştirebiliriz isterseniz. Yeniden adlandır diyoruz. Video dedim, enterladım ve ismi değişti. Buradaki kontrole basılı tutuyorum ve bu maillerin hepsini video klasörüne atıyorum. Yine alt klasöre de şu iki dosyayı seçiyorum ve buraya atıyorum. Aynı zamanda bu alt klasörler arası da mail taşıyabilirsiniz. Bunun için de yine şuraya geliyorum.
Tutuyorum, sürüklediğimizde tekrar attığınızda buradaki mailin kaybolduğunu görüyorsunuz. Bu birinci yoluydu. İkinci yol olarak da gelen kutusuna döndüm. Yukarıda taşı butonu var. Taşı butonuna tıkladığınızda burada klasörleri size sıralıyor. Buradan istediğinize ekleyebilirsiniz. Örneğin buradan yine şunu seçelim. Taşı diyorum. Tıkladım ve mail kayboldu. Geldiğimde mailin burada olduğunu görüyorsunuz. Yine mailleri isterseniz kopyalayabilirsiniz. Yani buradaki maili örneğin organizasyon bire de kopyalamak istiyoruz. Organizasyon birde de bulunsun, ikide de bulunsun. Bunun için yine taşı butonuna geliyoruz. Klasöre kopyala seçeneği var. Klasöre kopyala dediğimizde karşımıza öge kopyala penceresi çıkıyor ve buradan istediğiniz ögeyi, klasörü seçip kopyalayabilirsiniz. Örneğin burada organizasyon biri seçiyorum. Tamam dediğimde yerinde hala durduğunu görüyorsunuz mailin. Organizasyon bire geliyorum. Burada ve görüyorsunuz ki mail kopyalanmış. Bu şekilde iki yolla maillerinizi klasörler arası kopyalayabilirsiniz.